Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Durak. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün macera haritalarına devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bir önceki videomda e, çoklu görev iki adlı bir video çekmiştim. Aynı ona benzeyen bir harita daha buldum. Aynı beş tane görev var. Onları yapacağız. Hemen şöyle gidelim. Ne demiş? Yemekler alalım. Oo, envanterimizde elmas kılıç varmış. Bir de ladin odunu. Okey. Şimdi ee, dikkat, bunu sonra yap. Tamam. Hop hop. Şöyle bütün ayarları yapalım. Tamam. Kolay kolay kolay. Tamam. Ah, gene parkur, gene parkur. Mecburen bu parkuru yapacağız artık. Uzun, uzun değilmiş. Şöyle spawn point çekelim. Ama kolay da görünmüyor bakalım. Ama aslında kolay görünüyor da bakacağız şimdi. Öğreniriz. Hop. Evet, orada bir yanlışlık yaptık. Fazla zor değil ama parkur bu sefer halledebileceğim şey de şöyle. Heh, orada kafam çarpıyor herhalde. Bakayım. Aynen. İkinci bölüme gitmek için düğmeye bas. Tebrikler, teşekkür ederim bebeğim. Bak, bak oğlum. İkinci bölüm bu mu lan? Hop, etkiye bak. Bak, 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 bak. Lan oğlum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi oradan niye zıplayamıyorum? Şurada duvara dur. Abi benim envanterler gitmiş. Bak, bir tane daha vurursa gitti. Tut, tut. Abi yok ya, bu okçular çok kötü. Lan nasıl geldim oraya kadar? Abi bir dakika. Ya benim envanterlerim gitmese ben sizin ancanız dilden konuşurdum da. Envanterlerim gitti. Hop. Lan hemen geç. Abi bu neydi böyle ya? Al abi, sen ne dersin olsun. Lan oğlum oğlum oğlum. Lan oğlum ne yapıyorsunuz ya? Bu arada bunlar neymiş lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Spam çektik biz, tamam. Hop. Evet, gene zıplama verdi bize. Şuradan çıkamıyorum ben ya. Tamam, çıkabiliyorum, hiç orayla uğraşmıyorum. Buradan buraya. Hop. Bak kafam leş gibi şuraya çarpıyor, adam hasta etme. Bir dakika lan. <laughs> Abi hiç uğraşmama gerek yokmuş. Geri dönmek için tıklayın. Tamam. İlkini bitirdik arkadaşlar. Hemen gidelim.
İkinci görev P V P. Dikkatli ol. Basınçlı plakası var falan filan. Tamam, şuradaki eşyaları alalım. Lan ne yapıyorum ya? Heh. Şöyle. Hop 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 hop. Şunu boşa getir. Benim bu klasik değişmesi. Tamam. Spawn point çekelim. Şimdi büyük ihtimal içeri girer girmez saldıracaklar bana. Şunu bir yiyeyim abi. Onun iki tane yiyeyim. İşimizi şey yapmayalım. Hop. Bir şey yok mu lan? Baba bak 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 bak. Ben biliyorum başıma gelecek olanı da dur. Dur. Bir dakika. Abi sağlam vuruyorum. Lot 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 oğlum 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 bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir tane daha yiyeyim. Lan oğlum. Lan bir dakika bir dakika bir dakika kardeş bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ne lan, sığamadınız mı? Ha? Sığamadın mı? Sığamadın mı? Hadi hepsini canı azalttım ben de. Bak gel lan. Gel lan. Gel lan. Al. Al al. Sen de yürü git. Allah Allah, adamlar iyice canımı çıkardı ya. Tamam, o plaka kalsın. Bir tane daha yiyeyim benden, onun olmaz. Bir dakika, ben son şuna basmam olmuştu. Aha. Bir dakika. O oha, tam kafama attı. Ot. Aa. Bir dakika abi, burnum kaşınıyor. Abi burnum kaşınıyor. Abi bunlar birbirini sıkıyor ama. Aha. Bunlar birbirine düşman. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Bunlar ikisi kanka herhalde. Abi bir dakika, burnum kaşındı. Ah tamam. Ah. Ah, şu plakayı koyup açalım buraya. Ne demiş? Tebrikler, girmemek için tıkla. Tamam. P V P de bitti arkadaşlar. Gidelim. Troll labirent. Troll. Basalım. Evet. Lan bu böyle.
Spawn point check. Lan şu köşeden başlayalım. Biz gidelim de. Bu ne lan? Bu kadar mı? Oğlum lan bu ne lan? Hay sizin ben trollünüze. Boşuna troll labirent demiyorlar anasını satayım. Bu yüzdenmiş. Abi bir ton vardır o zaman, ben bunu nereden geçtim şimdi, hangisi olduğunu nereden bileceğim? Burada bir şey var mı? Yok, burası boş gibi ama. Aynen burası boş. Abi şimdi doğrusu hangisi, nereden bulayım ben ya? Burada bir şey yok. Başka? <clears throat> Spam lan, aynı yere geldik. O zaman buradan girelim. Buraya çıkıyor o zaman da. Ee, o zaman ortadan mı gireceğiz? Abi kayboldum şu an. Burada bir şey yok. Abi yapacağınız işi var ya sizin. Başka? E nereye gideceğim abi ben şimdi? Hah, bu doğru olan, tamam. Tamam iyiydi, tamam, güzel. Şimdi troll labirenti geçtik. Dropper. Ha, aşağı atlayacağız. Kolay ya. Şöyle şuna şuraya atlarım. Buradan da buraya atlarım. Zaten su varmış da gerek yok suya. Oo lala, bak bunun için suya gerek var. Spawn point check. Tek atışta atlayabilir miyim? Atlayamam. O zaman şöyle yapacağız. bir iki. Oha. dokuz gibi canım azaldı. Direkt suya atlayabilir miyim? Deneyeceğim. Ah, çok güzel. Tamam. Önüme dönelim. Güzel. Dropper'ı da bitirdik arkadaşlar. Burada bir şey mi açtım? Bir şey açamadım. Tamam. Soru cevap demiş. Evet. Spawn point check. Tamam, canımız az. Soru. Tavuklar buğday yer. Yok lan, ne buğday oğlum. Kafanıza bal kabağı takıp endermanlara bakarsanız ışınlanamaz. Işınlanamaz. Doğru doğru. Doğru, bunu denemiştim çünkü daha önce. Kediler pişmiş balık yer. Yok artık. Pişirip mi getirsinler? <laughs> Buzun altından lav gözükmez. Doğru.
Minecraft'ta en yüksek koyabilecek blok yüz elli beşini katıdır. Bak. Ben hiç saymadım abi. O zaman yanlıştır. Yoksa sayı vermez yani. Ruh kumunun üstünde duran iskeletler ve zombiler yanmaz. Doğru. Tebrikler. Hiç yanlış yapmadık. Soru cevap bitti. Eve dönmek için tıka demiş. Bitti. Envanterleri silelim şuradan. En son yaptı dedi. Evet arkadaşlar. Ee, bu bölümü de bitirdik. Aynı çoklu göreve benziyoruz zaten. Güzel bir haritaydı. Hoşuma gitti. Ee, umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla bu şekilde videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize mutlaka iyi bakın.